Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 12 Temmuz Cuma Venüs günündeyiz. Günün ana konusu maddi niteliği olan belli bir konuyla alakalı gelişmeleri kapsayabilir. Bu konuyla alakalı çeşitli görüşmeler ve toplantılar yapabilirsiniz iletişim cihazları üzerinden çeşitli bağlantılar da kurmanız mümkün görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Başak Burcu'nda ilerleyecek ve güne düzenli, titiz ve çalışkan enerjiler veriyor. Detay gerektiren işlerimizle birikmiş işlerimizle ilgilenebileceğimiz bir gündeyiz günü verimli bir şekilde değerlendirebiliriz ay gün içerisinde birçok açı yapacak bugün ee, özellikle Sabah saatlerinde ilk önce Jüpiterle ve Satürnle seksir açı yapacak ee, Dolayısıyla e, çevremizden de çeşitli yardımlar alabileceğimiz e, destek bulabileceğimiz aile üyelerimizle iyi ilişkiler kurabileceğimiz bir gün içerisindeyiz özellikle e, Detay gerektiren analiz gerektiren hesap gerektiren işleri bugün kolaylıkla halledebiliriz. Ee, Ay Neptün karşıt açısı öğle saatlerinde biraz bazı konularda dalgınlık ve yanılgılar açık bir durum oluşturabilir. Ancak Satürn'ün ve Jüpiter'in destekleyici konumu e, çok da fazla sorun çıkmasını engelleyecektir. Akşam saatlerinde Ay Plüton'la üçgen açı yapıyor güçlü ve güvenli hissedebileceğimiz saatler olacak. Çevremizdeki kişilerden, aile üyelerinden, güç ve otorite sahibi kişilerden önemli yardım ve destekler bulabiliriz bugün. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.